Doların yükselişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yükseliyor genel olarak. <laughs> Yani şöyle, e, ülke bu şekilde devam ederse yükselmeye de devam edecek. Yani e, bunun Merkez Bankası'yla sürekli başkan değiştirmekle falan da çok büyük alakası var yani. E, hükümet bu şekilde devam ederse ve biz bir şey yapmazsak sürekli yükselecek ki yani yaptıklarından zaten her şeyin ne olduğunu hani ben bu kadar şey ekonomi falan okumadan biliyorsam e, burayı yani koskoca bir ülkeyi yöneten insanların haydi haydi bilmesi lazım ama işte parmaklarında oynatıyorlar, salak yerine koyuyorlar bizi. Biz de buna göz yumuyoruz yani. Bu kadar.
Valla ben Türk vatandaşı olarak ben doları kabul etmem çünkü ben dolardan maaş almıyorum. Ben dolarda ne işim var? Ben Türk vatandaşıyım. Türk parasından maaş alıyorum. Dolarda benim hiç işim olmaz. Dolar, bana ne dolardan? Gavurun parası bana ne? Sen Edirne'den bu tarafa seni almıyor. Ben gittim gezdim gördüm. Eskiden Merkez Bankası'na geldi. Ne istiyorsan alırdın dolar, euro, mark neyse alıp öyle gidiyordu. Geldiğin zaman ya o gün ya dersi gündür teslim ediyordu. Dolardan bana ne?
Doların yükselişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, doların yükselişi hakkında e, direkt söyleyeceğim hükümet. Direkt sadece hani bir kelime hükümeti düşünüyorum. E, ve e, bu şu konuyla alakalı. Atıyor, atıyorum hani bu dolar bir sadece bir tane terime bağlanıyor veya bir tane konuya bağlanıyor. E, bu genel bir küme halinde yani bu herkesi etkileyen bir durum. Ama e, insanlar bunu atıyorum o böyledir bu böyledir deyip bilgisizlikten dolayı ilerleyen süreçte ve e, yaş kesimden dolayı da hani artıyor ne olmaz bir şey olmaz. Hani bunu gören biz oluyoruz mesela. Ben yirmi yaşındayım. Bundan etkilenen en çok ben oluyorum. Hani genç kesim oluyor. Hani sadece Z kuşağı adı altında konuşmayacağım bunu da. yirmi yaş otuz yaş arasındakiler etkileniyor ve bu durumun e, hani diğer taraftan karşı taraftan yaşlı kesim tarafından önem verilmediğini ve önem verilmesi araştırılmadığını yine bilgi eksikliğinden kaynaklandığını düşünüyorum.
Doların yükselişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İğrenç diyorum, başka bir şey demiyorum.
Allah yardımcımız olsun abi, ne diyek? Zam işte. <laughs> Yapacak bir şey yok abi.
Sizce bu gidişat nasıl?
Çok iyi. Fakirlikten öleceğiz. Vallahi. <laughs> Doğru abi, doğru doğru biz öleceğiz ya. Vallahi açlıktan ama öyle şeyden değil.
Ee, yani artık düşeceğini falan da düşünmüyorum. Burada bakanları falan zırt pırt değiştirirlerse olacağı buydu zaten. Ekonomi sıfır. Alım gücü sıfır. Hani ben burada bir sigara için bile haftalığımdan ne kadar şey hesaplıyorum. Ver- Vergiyi bindirmişler her şeye. Hadi tamam, e, alkole falan filan bunlara vergi bindirebilirsin. Bunlar zorunlu ihtiyaçlar değil ama süte, una, yumurtaya, peynire falan bunların gerçekten vergisinin falan düşük olması gerekiyor. Hele zeytinyağı fiyatlarından zaten şu an
iki bin yirmi iki sonu on iki liranın son büyük ihtimalle. Daha da yükselecek.
Sizce bu gidişat nasıl?
Rezalet. Çok kötü. Ekonomi gitgide batıyor ama yaş dayılar <laughs> cebindeki telefonu çıkar diyor. Bu şekilde.
Ya doların yükselmesi şu anda ülkemizde ekonomik açıdan çok büyük sıkıntılar yaratıyor. Altının yükselmesi, dolar ne kadar yükselirse petrol yükseliyor. Şu anda doğalgaza, benzine, L P G'ye hep zam geliyor. Yani bu da millet olarak, halk olarak bizi etkiliyor yani.
Vallahi ekonomi gitgide kötüye gidiyor her geçen gün işte alış gücümüz düşüyor, klasik her zamanki olaylar. Daha da yükselecek, altın da yükselecek. Ben zaten kuyumcuyum. Altın da kötüye gidiyor. Kimsenin alış gücü kalmadı. Ee, yani ne olacak sonu ben de bilmiyorum. Ya bir şeylerin değişmesi gerekiyor artık. Birilerinin bunu fark etmesi lazım. Bütün her şey bundan ibaret.
Hiçbir şey düşünmüyorum. Çok saçma yükseliyor ve çok değişik şekillerde etkiliyor bizi. Hayatın her koşullarında etkiliyor yani.
Peki hayatımıza nasıl bir etkileri var? Yani alışveriş açısından hayatın
Her yerde. Her yerde etkiliyor. Çok saçma şekilde etkiliyor.
örnek verecek olursanız.
Örnek şu an aklıma bir şey gelmiyor ama.
Doların yükselişi hakkında ne düşünüyorum? Piyasa bitik ya. Bir şeyler alıp satamıyoruz, yiyip içemiyoruz. Yükseldikçe yükseliyor ya.
Sizce bu gidişat nasıl gidiyor?
Gidişat iyiye gitmiyor şahsen. Gidişat cidden hiç iyiye gitmiyor yani. Ne bir şeyler yapabiliyoruz, ne bir şeyler edebiliyoruz yani. Bugün bir şey almaya çıksak elli lira, yüz liraya cebimizdeki paramız da şey yani bitiyor.
Gençler olarak ben kendi adıma konuşayım. Cebimizdeki paranın hiçbir değeri yok yani biz eskiden cebimizdeki yüz lira parayla bir haftayı geçirebiliyorduk. Şimdi Kızılay'a geldik. Yani cebimizdeki yüz liranın hiçbir değeri yok. Bir kafeye oturduğumuzda en azından otuz kırk lira paramız gidiyor. İnternet kafelerin saati olmuş beş altı lira. Hiçbir paranın değeri yok yani. Eskiden bir buçuk liraya biz iki saat internet kafede oturuyorduk. Cebimizdeki telefonlar zaten çöktü. Telefonlar beş buçuk altı milyar olmuş. Eskiden abi parlament içiyordum, şimdi Camel içiyorum. Paranın yani hiçbir değeri yok. Öyle abi dolar olmuş dokuz yetmiş dokuz altmış. Değeri yok yani, eskiden iki buçuk liraydı. Düğünde yerlere dağıtılan dolarlar almıyorduk abi biz değeri yok diye. Şimdi atılsa ben abi bunu vururum. Vallahi vururum abi. iki lira bitti yani abi.
Şimdi şöyle ki yani genel olarak ekonomide batıyoruz. Yani bu bir gerçek. Herkes red ya herkes demeyeyim. E, genel olarak yaşlı kesim bunu reddediyor. Ama neden re- reddettiğini de bir türlü anlamış değiliz gençler olarak. E, sürekli işte siz çocuksunuz, siz işte yet- altmışları yetmişleri bilmezsiniz. Biz işte kuyruklarda bekledik bilmem ne falan derler. Ama sorun şu ki biz şu an altmışlarda yetmişlerde değiliz. Ve yani Olay şu ki e, biz gençliğimizi yaşayamıyoruz. Avrupa'ya baktığımızda, Amerika'ya ba- baktığımızda gençler çok rahat bir şekilde yaşayabiliyor. Nasıl yaşıyor? Burada bir kafeye giriyor, bir bara giriyor. Çok rahat bir şekilde çalışıp e, iki bin üç bin dolar maaşını alıp ha- kendi hayatını geçindirebiliyor. Ailesine de destek oluyor. Ama burada Türkiye'de herhangi bir genç buraya girdiğinde asgari ücretle iki bin liraya, üç bin liraya çalışırken e, ne kendine destek olabiliyor ne ailesine destek olabiliyor. Bu yani genci geçtim, e, genç ailelerde bile, yani otuz yaşındaki anne babalarda bile çocuğuna bakamayacak, hatta birbirine bakamayacak seviyelere geldik şu anda. Yani devletten artık ne diyebilirim bilmiyorum. Hani ümidi kestik mi diyelim. Aslında ben kestim kişisel olarak. Yani şu an devletten hiçbir, daha doğrusu devlet demeyeyim, hükümetten hiçbir beklentim yok. Hiçbir şey yaptıkları da yok. Sürekli e, bir şey var. E, emir beklentisi var. Yukarıdan gelecek bir emir beklentisi var. Bunu aşmaları lazım artık. Yani e, emir demiri keser diye bir artık yani söyleme gidemeyiz. Çünkü e, artık kişilerin bunları, bunları gerçekleştirmesi lazım. Yani olayın artık toplumda başlaması lazım.